7 numara benim hayatımın güzel deneyimlerinden bir tanesiydi. Çünkü gerçekten seviyorduk yaptığımız işi. Çok eğlenerek yapıyorduk ve sözünü çok doğru buluyorduk 7 numaranın. Bir araya gelmez unsurların köylü, kentli, okumuş, okumamış, yani aydın, cahil, kadın, erkek ve çeşitli etnisiteden insanların rol kimliklerinin bir evde, bir arada bir demokrasi, beraber yaşama deneyimini seyirciye aktaran ve çok tatlı bir hayal kurduran. Aslında hepimiz aynı yerkürede yaşıyoruz ve birbirine en farklı olduğumuzu düşündüğümüz yerde bile sorunlar birbirimize öyle bir yakınlaştırıyor ki bizi ve empatiyle, insancıllıkla, sevgiyle üstesinden gelinemeyecek mesele yok hayalini kurduruyordu. Tatlı toz pembe bir hayal.